Planlama ve Yatırım Dairesi Başkanlığı Afşin, Göksun, Nurhak ilçeleri, mahalleleri, köy evleri içme suyu inşaatı yapımı ihalesine hoş geldiniz. Elektronik ortamda yapacağımız ihalemize ait oturumu başlatıyoruz. Öncelikle işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. İşin yaklaşık maliyeti 51.766.140,80 kuruş. 51.766.140,80 kuruş.
İhalemize 6 istekli teklif atmış. Birinci istekli Aslı Merk Yapı İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi imzalayan kişi Selahattin Yusufoğlu. Teklifi 49.864.335 Türk Lirası.
Evet.
Teminatı 15 milyon, bir dakika, 1 milyon 500 bin. Geçerlilik tarihi 30.12.2025.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgi girişinde bulunmuş. Teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş. Mesleki ve yeterliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş. Fiyat dışı unsur belgeleri sunmuştur. İkinci istekli Çukurova Bilişim İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi imzalayan kişi Hakan Büyükköse. Teklifi 39.774.480. 39.774.480 Türk Lirası. Teminatı 1.500.000, geçerlilik tarihi 30.12.2025.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgi girişinde bulunmuş, teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, fiyat dışı unsur belgeleri sunmuş.
Üçüncü istekli Asilsa İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi imzalayan kişi Leyla Özge. Teklifi 41 milyon 212 bin Türk Lirası. 41 milyon 212 bin. Teminatı 1 milyon 250 bin Türk Lirası. 30.10.2025 geçerlilik tarihi.
Uygundur.
Ortak ve yöneticilere ait bilgi girişinde bulunulmuş, teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, fiyat dışı unsur bilgi girişinde bulunmuş. Dördüncü istekli Ali Erkan, Erkan Mühendislik. Teklifi imzalayan kişi Ali Erkan. Teklifi 39 milyon 385 bin 800 Türk Lirası. Teminatı 1 milyon 440 bin, 30.10.2025 geçerlilik tarihi.
Uygun.
Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, fiyat dışı unsur bilgi girişinde bulunmuş. Beşinci istekli Yavuz Kardeşler Nakliyat, İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. E-teklifi imzalayan kişi Aziz Yavuz. Teklifi 38 milyon 849 bin 283 Türk Lirası. Teminatı 1 milyon 200 bin Türk Lirası. 30.10.2025 geçerlilik tarihi.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosu.
Ortak ve yöneticilere ait bilgi girişinde bulunmuş, teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş, fiyat dışı unsur bilgi girişinde bulunmuş. Son istekli Arik İnşaat Taahhüt Ticaret Turizm ve Sanayi Limited Şirketi. İmzalayan kişi Hüseyin Arik. Teklifi 37 milyon Türk Lirası. Teminatı 1 milyon 260 bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 30.10.2025.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgi girişinde bulunmuş. Teminata ilişkin bilgi girişinde bulunmuş. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgi girişinde bulunmuş. Fiyat dışı unsur bilgi girişinde bulunmuş.
Komisyonumuzca yapmış olduğumuz oturum tamamlanmıştır. İhale kararı EKAP üzerinden bildirilecektir. Teşekkür ederiz.